Adım Muhammet Ali KIVRAK. Bu 15 Temmuz olayları çok kötüydü. Ankara Hacettepe Hastanesi'ndeydik. Çocuğum ameliyat oluyordu bacağından. Hatta Hacettepe Hastanesi'nin arka tarafına da, hatta o Sıhhiye Köprüsü'ne de bomba düştü. Yani çok kötüydü olaylar. Ben kendim o zamanları Bolu Belediyesi'nde zabıtaydım. Ankara, Türkiye böyle karışırken bana da zabıtalıktan işte telefon geliyor. Aman olaylara karışma. Ya olaylara karışma da olaylar zaten bizim. Yani orada isyan var. Devleti ele geçirme olayı var. İkilemde kaldık. O gün bastım geldim. Çocuğu hastaneden çıkardım ertesi günü. Bolu'ya geldim. Bolu'ya gelirken de hatta burada daha yeni yanımızda oturan arkadaş ve birkaç arkadaşımız da arıyor işte otoban kapanmış, tanklar gelmiş, o gelmiş. Valla ben 79'da 3 Ağrı Patnos'ta askerlik yaptım. Muhabere çavuştum. O hal yerim Tunceli Ovacık'tı. Benim de yani orada gözümün önünde tanklarda, biz belediye iş sendikasının oteli vardı. Gözümün önünde tanklar yürüdü gitti. Hacettepe Hastanesi'nin arkasında zaten bomba atıldı. Orada yürüyüş o görmedim de ama belediyenin önünden başladı. Orada belediye iş sendikasının oradan başladı. Çevik Kuvvet'in oradan. Büyük bir coşkuydu. Oradaki ortam çok farklı bir şey. İnsan bile bile şehit oluyor. Bile bile ölüme gidiyorsun. Niye gidiyorsun? Vatanını kurtarmak için gidiyorsun. Kim gider ya? Ama biz Türkler işte bizde bizim kanımız farklı. Sen devlete bir isyan olmuş orada. Askeriyede ayaklanmış. Orada başkaları ayaklanmış. Gözünle görüyorsun bombaları, ateşleri. O polis emniyetin, Ankara Genel Merkez'in arkası komple yanmıştı ya. Çevik Kuvvet'e bakan Ankamal'ın o büyük seramikleri, kaplı seramikleri düştü yani. Düşün yani. O bombalarla, o şeylerle. Rabbim ümmeti Muhammed'i korusun. Ümmeti Muhammed'in çocuklarına zihin açıklığı versin. Böyle şeyler yaşanmasın.